Hatay'da yaşayan Fidan Sönmez, on yıllık fizyoterapistliğin ardından çıktığı dünya turundan sonra döndüğü memleketinde devlet desteğiyle kurduğu tesiste doğal bitkilerden beş çeşit kolonya üretmeyi başardı. Kahramanmaraş merkezli depremlerde en çok yıkıma uğrayan Hatay'da afetzede vatandaşlar yaralarını sarmaya devam ediyor. Hatay'ın Samandağ ilçesinde yaşayan otuz altı yaşındaki Fidan Sönmez, kendi mesleği olan fizyoterapistliği on yıl yaptıktan sonra dünya turuna çıktı. Dünya turunda farklı ülkeleri gezen Sönmez, alternatif tedaviler hakkında eğitim aldıktan sonra ülkesine geri döndü. Yurt dışında tanıştığı eşiyle hayatını birleştiren Sönmez, iki bin yirmi bir yılında aldığı devlet desteğiyle aromatik yağlar üretim tesisini kurdu. Doğadan farklı bitkileri toplayarak doğal yollarla beş çeşit kolonya üretmeyi başaran Sönmez, kolonyanın yüz mililitresini yüz elli T L ile üç yüz T L arasında satışa sunuyor.
altı Şubat depreminde yani gecenin en derin uykuda olduğumuz saatinde şiddetli bir sarsıntıyla uyandık ve zaten hava çok soğuktu ve yağmurdu. Kapkaranlık. Hepimiz dışarı çıktık. Siz Delfin Tıbbi Aromatik Yağlar Üretim Evi'ndesiniz. Burası iki bin yirmi birden beri kurulmuş olan e, butik bir işletme. E, ben fizyoterapistim. on yıl kadar aktif olarak mesleğimi yaptıktan sonra hem bir dünya seyahatine çıktım hem alternatif, alternatif tedavi yöntemlerini deneyimleme şansım oldu. E, eşimle de yurt dışında tanıştım. Kendisi yine doğada keşif yapmayı çok seven, çok yetenekli biri. İkimiz güçlerimizi birleştirerek böyle bir iş yeri kurmayı e, düşündük, yani kurduk. Biz burada Hatay'da Hatay'ın yerel zenginliklerini değerlendirmek istedik. Öncelikle defne tabii ki. Akdeniz defnesi ünlü. Buranın ölümsüz defnesi. Defne ile başladık. Daha sonra turunçgillerle devam ettik. E, turunçgillerin hem yapraklarını hem kabuklarını hem de çiçeklerini işliyoruz.
Peki bu bitkilerden neler üretiyorsunuz?
Şu an için bu bitkilerden hem uçucu yağ ve hidrosol üretiyoruz hem de bunları son ürüne dönüştürmekle ilgili çalışmalar yapıyoruz. İlk olarak kolonya yapmak istedik ve bunu deneyimledik. Şu an beş adet kolonyayla piyasaya çıkmak üzereyiz. Defne, turunç, limon, karabaş ve murç kolonyası. Bunlar hazır. Evet, bütün illere satışımız olabiliyor. Aynı zamanda kooperatif ile de işbirliği içerisindeyiz. Her yere satışımız mevcut. KOSGEB'in desteğiyle kurulduk, evet. Ürettiğimiz kolonyaların yüz mililitresi ortalama olarak yüz elli ila üç yüz T L arasında değişiyor şu anda. Şimdi bizim için Samandağ'da yetişen bitkileri işlemek çok önemli ve değerli. Bizler yurt dışından bitki getirip onlarla karışım yapmak yerine burada yetişen ve e, biraz hak ettiği değeri görmeyen e, bitkileri işlemek istiyoruz.
Ampule cihazı da çalıştırdım. Isınmaya başladı.
Ne bitkisi yerleştirdik?
Turunç yaprağını yerleştirdim. Ee, yaklaşık bir otuz otuz beş dakika sonra kaynamaya başlayacak.